CHP Kırşehir Milletvekili Metin İlhan Kırşehir'de köy halkını zor durumda bırakan evlerinin yıkım kararını gündeme getirdi. CHP Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, bir yıldır Covid-19 virüsü ile mücadele sürecinde toplumu sıkıntıya düşüren ve zor şartlar altında yaşam sürmeye çalışan halkın sorunlarını aza indirecek ve çözüm noktasına ulaştıracak girişimler yapılması gerekirken vatandaşı daha da müşkül hale iten durumların yaratılmasını doğru bulmadığını belirterek Kırşehir'de köy halkının evlerine yıkım kararı çıkartılmasını eleştirdi ve ilgili bakanlığa vatandaşı mağdur etmeyecek şekilde konuya ilişkin planlamaların ne yönde olduğunu sordu. İlhan, çiftçilik ile geçimini sağlamaya çalışan köy halkı naçar durumda bırakılmaktadır. İlhan, Covid ile mücadelede olumsuz etkilenen toplum kesimlerinin başında en çok köy halkının yer aldığını ifade etti ve çiftçilik ile uğraşan köy halkının yüksek girdi fiyatları, ürünlerinin çoğu zaman zararına satılması ve ödemekte zorlandıkları kredi borçları gibi çok önemli sorunları için devletten sorunlarının çözülmesi adına naçar halde destek beklediklerini ancak bu durumlarının yanında bir de kaçak olduğu gerekçesi ile yaşadıkları evlerin yıkımı ile karşı karşıya kaldıklarını sözlerine ekleyerek sert eleştirilerde bulundu. Köy halkını nefes alamaz hale getirecek olan durumun mantıkla bağdaşan bir yanı yoktur. Konuya ilişkin olarak köy halkından yoğun şikayetlerin tarafına ulaştığını da belirten CHP Milletvekili İlhan böylesi olağanüstü ve zorlu günlerde vatandaşı mağdur eden durumların akla mantığa uyan bir yanı olmadığını ekledi ve pandeminin etkisini gün be gün olumsuz olarak artırdığı bir süreçte köy halkına reva görülen bu uygulamalar zor günler geçiren vatandaşları nefes alamaz hale getirecektir diyerek İçişleri Bakanı'na sırasıyla şu soruları yöneltti: Kırşehir genelinde evine yıkım kararı gönderilen köylü sayısı ne kadardır? Yıkımların en azından pandemi ile mücadele süresince ertelenmesi hususunda bakanlığınızca bir çalışmanız var mıdır? Köylülerimizin dişinden tırnağından artırıp zar zor yaptıkları evlerinin ruhsatlandırma sorununun çözümü noktasında bakanlığınızca herhangi bir planlamanız veya çalışmanız var mıdır?